Ne ayıbı ya? Kendi evimize desturla mı gireceğiz?
Ya bak hiç değilse bir arasaydık, bir sorsaydık müsait mi değil mi? Ya belki bir kız arkadaşı falan vardır yanında. Şimdi utandırmayalım çocuğu.
Utanmaz o. Yok öyle bu huyu tokmak kafanın.
Ya Mesut gözünü seveyim.
Ay, yürü yürü.
Ya.
Baba, Selin abla, ne işiniz var burada?
Vallahi ben de bilmiyorum ki Tunç'um.
İnsan bir hoş geldiniz der ya tokmak kafa.
Ya hoş geldiniz de ne oldu? Bir şey mi oldu?
Özledik geldik lan. Kapıda mı kalalım böyle? Çekil.
Ya baba.
Yok yok biz hiç girmeyelim. Belli ki misafirleri var Tunç'un. Biz öyle geçerken uğrayalım demiştik değil mi? Değil mi Mesut'cum? Siz bakın rahatınıza. Ha Mesut?
Bakmışlar zaten, bakmışlar. Bu evin hali ne lan böyle?
Mesut hadi.
Ya sana ne baba ya bu evin halinden? Sen mi yaşıyorsun burada? Hayır, ben yaşıyorum.
Vay, iki günde çöktü ne va?
Ya ne iki günü ya? Kaç senedir bekliyorum, gidemedim bir türlü. Ya Selin abla al şu kocanı git ne olur ya. Ya bir huzur versin artık bana ya. Ya çok rica edeceğim ama.
Tamam tamam.
Baba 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 laflara bak, laflara bak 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 bak. Lan tokmak kafa, dua et arkadaşlarım var yoksa var ya vermiştim odunu. Vermiştim odunu.
Aa, tamam tamam çıkalım canım hadi. Hadi gidelim biz. Biz ufak ufak gidelim. Sen de kusura bakma Tunç'um. Hadi hadi gidelim.
Bir tanesin abla.
Hadi. Ya.
Yeteri kadar dövemedik zamanında, ondan böyle oldu bu. Veremedik hakkını. Vermek lazım tabii. Ah, ah tokmak kafa ah. Toplamış atırsızı kılıklı arkadaşlarını eve ah, yayıl babam yayıl. Ah, ne güzel be ne güzel.
Söylenme gözünü seveyim söylenme. Hadi yürü.